Merhaba, ben Ayşegül Satıcı. Bugün sizlerle çoğu kişinin göz ardı ettiği ama hayatımızı kökten etkileyen bir konuyu konuşmak istiyorum. Para biriktirmek. Kulağa kolay gelse de, işin özünde kendimizle yapmamız gereken bir hesaplaşma yatıyor. Gelin birlikte bu yolculuğa başlayalım. Para biriktirmenin ilk kuralı, kendi cebinden çalmak. Ekonomi yalnızca kazanmak değil, kazandığını akıllıca yönetmektir. Para biriktirmenin en önemli kuralı ise, aslında kendi cebinizden çalmaktır. Yani kazancınız ne kadar olursa olsun, harcama alışkanlıklarınızı ona göre değil, birikim odaklı şekillendirmelisiniz. Bugün 70 bin Türk lirası kazanıyorsanız, 50 bin Türk liralık bir hayat yaşamalı, kalanını birikime yönlendirmelisiniz. Çünkü gerçek finansal özgürlük, kazandığınız para kadar harcama yapabilmek değil, biriktirdiğiniz para ile geleceğinize yön verebilmektir. Günümüzde bir ev veya araba sahibi olmak birçok kişi için imkansız gibi görünebilir. Fiyatlar her geçen gün yükselirken, birikim yapmak zaman zaman anlamsız bile gelebilir. Ancak unutmamak gerekir ki fırsatlar her zaman önümüze çıkmaz. Biz onları hazır olduğumuzda fark ederiz. Bugün düzenli olarak para biriktirmeye devam ederseniz, belki şu an için hayal gibi gelen o fırsat, yıllar sonra sizin için ulaşılabilir hale gelecektir. Birikim yapmak sadece parayı bir kenara koymak değil, geleceğe yapılan bir yatırımdır. Küçük fedakarlıklar büyük özgürlüklerin kapısını aralar. Hayat her zaman beklenmedik sürprizlerle doludur ve bazen fırsatlar aniden karşımıza çıkar. Önemli olan, o fırsatları değerlendirebilecek güce sahip olmaktır. Eğer bugün kazandığınız her kuruşu harcıyorsanız, yarın karşınıza çıkan bir fırsatı kaçırabilirsiniz. Ancak disiplinli bir şekilde birikim yaparsanız, o fırsatları yakalayabilir ve hayalini kurduğunuz şeyleri gerçekleştirme şansı bulabilirsiniz. Çünkü asıl mesele çok kazanmak değil, kazandığını doğru yönetebilmektir. Sonuç olarak, para biriktirmek yalnızca rakamlarla değil, alışkanlıklarımızla da ilgilidir. Unutmayın, önemli olan ne kadar kazandığınız değil, o kazancı nasıl yönettiğinizdir. Gelecekteki özgürlüğünüz, bugünkü disiplininizde saklı. Sevgiyle ve bilinçle kalın.